Millet ne haber ya? Hiçliğin ortasındayım. Ormanın derinliklerinde şelaleye doğru gidiyorum. Burada bir kamp alanı var dedim ya. Erikli Şelalesi kamp alanı, özel insanların ürettiği şey. İşletmeciliğini yaptığı bir yer. Orada çalışanlar aldı beni sağ olsun. Getirdiler buraya kadar. Şimdi bir şelaleye bakacağım hemen hızlıca. Oradan da çıkıp Bursa'ya geçmem lazım. Henüz saat erken. Erken dediğim on olmuş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Erikli Şelalesi bu. Şöyle dağın arasından. Zorlu bir parkur açıkçası. Ya benim bir de çantam ağır, o yüzden biraz daha zor oldu. Tırmanıyorsunuz, iniyorsunuz, merdivenden çıkıyorsunuz. Zor ama şu güzelliği görmek için de kolay olsaydı bu kadar değeri olmazdı değil mi? Teşekkürler. Yeri falan <coughs> çok güzel. Ve bir de kimse yok. Şanslıyım. Sabahın erken saatleri. Kimse yok, kimsecikler yok. Ben de burada dolanıyorum. Neyse bir iki fotoğraf çekilir gidelim. Güzel yermiş. Buz gibi suyu, buz! Arkadaşlar çıktım ben şimdi şeyden. Şelaleden. Biraz geç oldu, bilgisayara videoları aktarmam gerekti ama böyle burası aynı zamanda kent ormanı. Erikli Kent Ormanı diye geçiyor. Teşvikiye'ye bağlı. Burada böyle gözleme, işte şelalenin içinde e, ayaklarınızı sokup şelaleye böyle yemek yiyebileceğiniz güzel bir ortam mevcut. Zeppelin var ileride. Ücretini sormadım, kapalıydı. Böyle bir yer. Bir de şöyle otobüslerle git gel de yapabiliyorsunuz. Ama otobüs akşam altıya kadar buraya geliyor. En sonunda yedi buçukta çıkıyormuş. Bilginiz olsun. Ben şimdi Bursa'ya doğru gideceğim. Görüşürüz.
Geldim tekrar Çınarca. Ama bu bineceğim üçüncü minibüs. Şey için, Yalova için. Bayağı zorlaştırmışlar yani buranın sistemini. O biraz kötü. Ama gidiyoruz artık bakalım. Ondan sonra da otostopla. Evet hanımlar beyler, ne haber? Şimdi Bursa'ya doğru gidiyorum bakalım. Yani gideceğim umarım. Ses olayına bir çözüm bulamadım hala. Umarım bulurum. Ona yapacak bir şey yok. Artık yolumuza bakacağız ama ön tarafımda iki tane daha genç arkadaş var. Onlar da Osman Gazi'ye gidiyorlarmış. Onlar benden önce otostop çekiyorlar. Bakalım hangimizi alacaklar. I don't know. Gerçekleşebilir. Arkada gidelim. Ben bir insanım. Bursa'ya abi. Bursa. Nereye? Sen mi? Tamam. Abi aldı bakalım nereye kadar götürecek. Millet ne haber? Ben böyle video geçişlerinde hep böyle söylüyorum ama yapacak bir şey yok. Benim için büyük bir zaman ya <laughs> arabaya. Neyse. Ee, neredeyim? Gemlik'teyim. Gemlik'ten artık Volkan diye bir kardeşim beni sağ olsun Gemlik'e kadar getirdi. Buradan tekrar otostopa devam ediyorum. Bursa'ya geçeceğim. Bursa'da bir Ulu Cami'ye gideceğim. Oradan sonra teleferikle ee, Uludağ'a çıkacağım. Uludağ'da bir kamp yeri varmış. Orada kamp yapacağım. İnternete ihtiyacım var. O yüzden sağ ol abi.
İnternete ihtiyacım var, o yüzden ücretli yerlere gidiyorum. Yani bugün öyle yapacağım. Dün öyle yapmadım ama öyle bakalım. Hadi yola devam. Evet, Bursa'dayım. Bursa'dayım. O abi aldı beni. Ya o abi dediğim bir tane abi aldı. Tır. Sinan abi. Güzel bir hikayesi vardı ama yani. Pandemi onu da bitirmiş. Bayağı bir yirmi milyon falan batmış alan. Dünkü Ferhat abi de yirmi milyon batmıştı. Şimdi tır şoförlüğü yapıyormuş. Şimdi Kent Meydanı A V M'nin oradayım. Şeye doğru gidiyorum. Ulu Cami'ye doğru. Oradan da Uludağ Kayak Merkezi'nin oraya çıkacağım. Böyle bir şehir bence güzel. Yani dağ görüyorsun şehrin içinde. Evet. Binalar ama biraz daha kafanı yukarı kaldırdığın zaman dağ var. Yeşillik var yani. O yüzden daha ilgi çekici. Hadi gidelim. Martıyla mı gitsem? Martıyla gideyim. Martıyla gideceğim. Ama ileriden bineceğim. Hadi bol şans bana. Bayağı bizim Eminönü meydan havası veriyor ya. Çeşme falan var. Kardeşlik çeşmesiymiş Saraybosna. Burası da müftülük. Bayağı sanki Tahtakale'ye gidiyorum yani. <laughs> Öyle bir hava var. Güzel. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı adını vermişler buraya. Muhtemelen daha önce başka bir adı vardı da sonradan değiştirmişlerdir. Ama kalabalık bir şehir. Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Çantamın ağırlığı yirmi bir kiloymuş bu arada. Biraz önce tarttım. Hadi gidelim. Hadi gidelim dostum. Evet, kapalı çarşıdayım şu an. Bildiğiniz bizim şeydeki kapalı çarşı işte. Ee, Beyazıt'taki. Zaten şeyi, o giriş ilk gösterdiğim yer, Eminönü'ne benzettiğim yerle çok yakın. Aynı İstanbul'un kopyası gibi bir şey olmuş. Güzel olmuş ama. Yukarıda da zaten şey var. Ee, Ulu Cami'ye çıkıyor bu cadde. Bir de bunun altında uzun bir cadde var. Böyle yürüyüş yolu misali. O da çok güzel. Hareketli bir yer ya. Ben buraya daha önce gelmiştim. Hatırladım. Geldikten sonra hatırladım. Neyse, Ulu Cami'ye doğru. Let's go. Evet, Ulu Cami'deyim. Okudum ama aklımda kalmıyor. Yine kopya çekeceğim. Arkadaşlar, Ulu Cami Orhan Gazi Parkı'nın yanında bulunuyor. Geniş bir alana kurulmuş. Ee, bin üç yüz doksan altı bin dört yüz yılları arasında yapılmış. Yaptıran da Yıldırım Beyazıt. bin üç yüz doksan altıda başlamışlar caminin inşaatına.
Ee, bu arada cami ilk Osmanlı camileri arasında çok kubbeli anıtsal yapıların ilkiymiş. Çünkü bunun on iki tane büyük kubbesi var. Ee, o özelliği taşıyor yani. Caminin ilk namazını da Molla Fenari, Emir Sultan'ın da olduğu cemaate Somuncu Baba kıldırmış. Ee, Ulu Cami'nin ilk imamı Mevlid'in yazarı Süleyman Çelebi'ymiş. Ee, onun dışında bilgiler bu kadar. Daha bilgiler var da. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük. İçine girer miyim? Girerim. Neden girmeyeyim? Dışında falan hemen böyle kapalı çarşının yanında bulunuyor. Hani o nedenle de çok etkili aslında. Şey bir tarzı var. Tarihi tarzı gerçekten çok güzel yansıtıyor. O yüzden etkili. Şöyle bir girelim. Burası da içerisi. Ayakkabıyı koyduk. İç mimarisi de çok güzel. Yapısı. İnsanlar burada Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Kadınlar. on iki kubbe var. Ortadaki kubbenin üstü açık. O da şu kubbe. Bakın. Oraya bebeği kim koydu ya? Çakim o. Çok saçma. Bunu oradan almaları lazım. Çok saçma duruyormuş. Bunu söyleyelim. Neyse. Olay bu. Bayağı tarihsel bir yer. Güzel. Hadi gidelim. Yolumuz uzun. Bol şans. Millet, ne haber? Teleferiğe tek bindim. Normalde sekiz kişi mecburi binilmesi gerekiyormuş. Ama arkamda bir Arap aile vardı. Beni beğenmediler galiba böyle dövme mövme görünce. <laughs> Korkmuş da olabilirler. Ee, onlar binmedi. Ben tekim şu an. I'm single bro. Genelde de öyleyim ama çok güzel manzarası var. Ciddi anlamda. Ee, şeyi anlatayım. Meydanda heykelden, heykel diye bir yer var Bursa merkezde. Oradan S iki otobüsleri geçiyor. Or-, onunla buraya ulaşabiliyorsunuz. Devamında seksen T L tek gidiş, doksan T L aynı gün içinde gidiş dönüş alabiliyorsunuz. Yaklaşık yolculuk kırk dakika sürüyor. Şimdi beni sarı alana götürecek. Sarı alandan bir daha bineceğim galiba. Öyle bir şey söyledi. Ama şu manzara için değer gibi ya. Ha? Ne diyorsunuz? Nice. Gerçekten güzel yani.
Mevlana'dan da açtık Manatu'yu. Dinleye dinleye gidiyoruz. Güzel yer. Hadi yukarı çıkalım. Yukarıda da kamp alanı varmış ama bugün şey bilgisi geldi. Açıklandı yani. Ormanlarda ateş yakmak, kamp yapmak yasaklandı. Ama kamping alanlarında yapılabiliyormuş. <coughs> Bu arada basınç var ha. Kulaklarım kapandı. Neyse. Ee, kamping alanlarında yapılabiliyormuş. Yukarıda da var dediler. Bilmiyorum, çıkacağız. Ama bana var dediler. Çıkacağız, bakacağız. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha yüksekten. Ben şimdi sarı alanda indim. Tekrar bindim. Kamp yapacağım yere doğru gidiyorum. Uludağ'a doğru çıkıyorum. Ama bu sarı alanda indikten sonra burada da şeyler var. Böyle e, oyun parkları var. Zipline var. İşte birkaç bir şeyler var yani. Büyük de zipline aslında. Bir de o sarı alanın içinde de bayağı, bu arada her yerde Arap var arkadaşlar. Her yerde. Her yerde. Yani <laughs> her yer Arap kaynıyor. Ee, o yüzden çok sağlık <laughs> dedim ya işte bir Arap beni beğenmedi herhalde, binmediler falan. Neyse. Ee, orada böyle yiyecek içecek de satıyorlar sarı alanın içinde. Bir de böyle oyun alanları var. Yani arka tarafın şehrin manzarası ne kadar güzelse buradaki çam ormanlarının, çam ağaçlarının oluşturduğu görüntü de çok güzel. Ben Uludağ kışın da gelmiştim. O zaman da çok güzel duruyordu. Şu andaki bu yeşillik de çok güzel duruyor. Bakalım yukarıya doğru gidiyorum. Umarım kamp alanı vardır. Var yazıyor ama şu an aktif mi hiçbir bilgim yok. Bakacağız.
Sen kendi sırandan kendine vereceksin o zaman.
Kendi sıramı aldım. Evet geldim. Şey, Uludağ tepedeyim. Umarım duyarsınız ya, çok rüzgar var. Şöyle yakın konuşayım biraz. Yaklaşık yarım, harbiden yarım saat kırk dakika falan sürdü yolculuk. Bu caddeden e, teleferikten çıktıktan sonra sol tarafa doğru bir on beş dakika yürüme mesafesinde kamping alanı varmış. Oraya doğru gidiyorum. Ama şeyi çok güzel. Yer olarak çok güzel. Manzarası falan. E zaten tepedeyiz yani. Ne bekliyoruz ki moruk? Hadi devam.